Gavurun Çinlileri yediler yarasa, yediler yarasaya, buldular başımıza koronaya.
Bayram bayram. Aha geldi kapıya bayram. Bayram gelse ne olacak? Yaptık tepsi tepsi baklavaları, lokumları, çentek çentek sardık dolmaları. Ot de kendim yiyeceksin gali bunları.
Alo enişte. Ne yapıyorsun? Enişte. De biz bayramdan ötürü gelemeyeceğiz ya. Şu çocukların harçlıkları kaldı. Ha ben bir I B A N numarası göndereyim, sen bana bir yollayayım ben çocukların harçlıklarını.
Yavrum koronası yüzünden sokağa çıkma yasağı var.
Arkadaşımın bebeği oldu. Gözün aydına da gidemiyoruz. Herhalde askere gidince gal göreceğiz.
Dört ay evveli baş göz oldum. Kocamın koluna girecektim. Gelin davetlenmede gidecektim. Salı cumama gidecektim. Kaynanama gidecektim.
Baklavalarımı yaptım. Ondan sonra lokumlarımı yaptım. Çoluğum çocuğum gelir diye. Mahrum kaldı çocuklar bayrama gelmekten. İdiyle bir de bayram edeceğiz.
Balkona çıksam Ayşe, Fatma hadi gel desem kimse gelmeyecek. Sokağa çıkma yasağı çıktı.
Kuşlar bile koronadan ötürü kafesinden çıkmıyor. İki aydır ev kuşu olduk artık biz de.
Ne salıya gittik ne cumaya gittik. Gelin davetlem komple kaldı. Takılarımı takıştıracaktım, şalvarlarımı giyecektim. Yazmalarımı örtecektim, kınalarda o göbek açacaktım. Nerede? Şuradan pazara bile gidemedim. Aha tıkıldık kaldık evde.
Bak be enişte. De elli gay mı göndereceksen? De beş gay mesela E F T gitmesin bakalım bir. elli beş yatır sen de. Ha elli geçsin bizim elimize.
Ta bayram geldi. El öpmeye gidecektik. iki üç para toplayacaktım yeni gelinim diye.
Hırsımı alamadım. Ottum üç tencere dolma sardım. Ne yapan birini bitirdik bayram üç gün. Tencere tencere dolmayı otacağız, kendimiz yiyeceğiz. Bayram sonuna gelmeden hele Allah'dan çıkamayacağız. Yaprak ne yapar adamı amele de.
Aman kaç. Hadi bir yönden de iyi oldu. Şimdi her gittiğim yerde soracaklardı. E evlendiniz çocuk ne zaman? Kedimimle ben dört ayda enikleyecek.
Alo hala. İ B A N'ın yoksa kurban dövsen biter bu korona. Kurbanda ikisini bir verirsin.
Yeni gelinsin diye geldiler, tertemiz evde günleri yaptınız. Şimdi korona bittikten sonra ilk işimiz gündemimize devam etmek. O altınları hiçbirinize yedirmem kızlar, haberiniz olsun. O altınlar alınacak, o altınlar bana gelecek. Benim düğün borcum var kardeşim.
Yaptıklarımızı yiye ne olacak? Kapılardan sığmayacağız. Dubalara döneceğiz.